Selamünaleyküm gençler. Şu an teleferindeyiz. Evet. <laughs> Aha bizim, bizimkiler mi lan onlar?
Gittikçe yükseliyor.
Teleferin değil. Hayır, yer altında.
Allahu Akbar. Lan her tarafta.
Allah şeyimiz.
Ana.
Sıçtık.
Ana ne kadar uzaklaşmışız.
Oo, binaları geçiyoruz.
Bir de oradan
Arabalara bak.
Ben Türkiye'nin en büyüğüne bindim, bir saat sürüyor.
bir de oradan dönme özel dönme yeri var.
Aha lan onlar bizimkiler değil.
Yok bizimkiler değil. Bizimkiler bizim öndeler Görkem.
Aynen oradalar bizimkiler.
Hayır, şu anda dönenler bizimkiler şu anda.
Yok yok bak.
Hayır da evet.
Bizim istikamette giden bizimkiler.
Ha bak oradaki var ya.
E bu ta nereye kadar gidiyor?
Ümmet. Ne düşünüyorsun? <laughs> Ne düşünüyorsun?
Kimler defa biniyor?
Korkuyor musun Ümmet?
Önümde bir canavar var şimdi.
<laughs> Tamam senin.
Çok güzel.
Allah Allah. Tamam.
Teleferikle zıplayana helal olsun.
Senin fikrini alalım Bedri.
Ya bir keşke cam olsaydı da el sallardık adamlara.
Ahmet.
Uuu, aşağıya bir bakın.
Keçiören Belediyesi gözüküyor.
E, Ege.
Bir aşağı çeksene.
Allah.
Allah.
Ay.
Lan sus Bedirhan.
Küfretme.
Küfür mü ettik Ege?
Hayır benim. Keçiören Belediyesi var.
Uf.
Be Berat'ın memicikleri
Bakın.
Biz şimdi her an dönebiliriz.
oynuyor.
Etrafınızda neler var bir bakın hadi.
Berat'ın
Bizim
Ne var?
memicikleri.
Vay.
panolar geliyor arkada.
Berat'ın memicikleri oynuyor.
Be Memicikleri. <laughs> Evet, memicikleri oynuyor.
Korkudan.
Bizimkiler dönüyor.
Eğer durursa şuna çek.
Evet gençler şu an çok kötü bizimkiler dönüyor.
Şurada bir şey var, durdurma şeyi var.
Düştük Doğan.
<laughs> Ya, a, ya
Doğan.
Camlar plastik.
var ya yalnız Doğukan'dan hiçbir tını alamadık.
Bir şey diyeceğim, camlar plastik.
Tın yok.
Yoksa hadi.
Ha, bizimkiler geliyor.
Oha ay onlar bizimkiler değil.
Hadi hadi Adana Adana merkez oynuyor.
Dönmüşler mi bir bak onlar mı?
Adına merkez patlıyor, herkes kuş
Eee.
Yok bizimkiler değil.
kafana yaptığında sesi.
Bizimkiler değil.
Aa, bizimkiler
Bizimkiler değil.
La nereye
nerede ya?
Ya niye şaşırıyorsunuz ya?
gidiyorsun lan? La bak şuradakiler bak şurada.
Yani sanki bizimkiler de üstünde yazıyor. Ben tahmin ediyorum.
Allahu Ekber.
Yine geliyor.
Aşağı uçtuk.
Hayret, bu sefer korkmadım.
<laughs>
Allah, bir tane daha var.
Ya bu nereye kadar gidiyor?
Fazla şey yaklaşmayın ölürüz.
Bir yerden rüzgar geliyor ama.
Ölüme kadar. Tövbe estağfurullah.
Tövbe.
Keşke ben Ahmet'le birlikte bilmeseydim.
Şelaleye bak Görkem, gördünüz mü şelaleyi?
Hayır.
Hani?
Bak.
Ee, Allah
Evet.
Ha evet.
ayakta durmuyor.
Keçiören Belediyesi var bak.
Ha evet.
Parmak parmak karılara bakın.
Bak karılar.
Ama acaba annem görüyor mudur? Annem buraya yakın çünkü.
Öyle mi? Nerede çalışıyor annem?
Biraz ileride ama.
Ha.
Lan bizimkiler değil.
La otur otur.
La ha bak on, şunlar bizimkiler.
Yok.
Ya hayır, şu şu anda dönenler bizimki. Çünkü biz üç tane binmedik mi? Bir ilk, bir sonra Ecemler, bir de biz. Lan şu anda bizimkiler o zaman.
yirmi dakika. yirmi dakika oldu mu?
Yok. Ya dur.
Yok canım, nerede oldu daha yirmi dakika?
Daha on dakika. Ya gidiş on dakika, geliş on
Ya oldu mu?
Daha on dakika bile olmadı.
dakika. Gidiş on dakika, geliş on dakika.
O, onlar değil.
Biliyorum.
Onlar yarım.
Çok güzel. Allah bizi korur inşallah.
Gidiş on dakika, geliş on dakika.
Amin. İlk defa mı
Aynen.
Bir de
biliyorum?
Aa bak bizim şeyin aynısı galiba.
yok. Bir ee.
Bak. Aşağıya.
Allah düşürür.
Kalabalık bizi.
Oh! Aa baba bizimkiler galiba bunlar.
Hayır.
Ha, ha.
Hayır.
Değiller.
Şu dönenler şu anda bizimkiler. Çünkü önümüzde bir tane var. E dönen de üçüncü olduğuna göre.
Hayır.
Ya bir doğru bilemedin Ege ya.
Yani bunlar bizimkiler bu sefer
Kesin.
Ya da on dakika bile olmadı.
doğru.
Ne oldu?
O kesin.
Aynen bu kesin bizimkiler.
Hayır.
Bu sefer kesin.
Ya değilse?
Ya neyse Ege.
Daha var mısın?
Tamam bu sefer kesin.
Neyine?
Hiçbir şey.
Arabalar küç küçücüksünüz ama biz
Aynen hiçbir şey.
Tamam.
büyüğüz.
Kesin onlar.
<laughs>
Kesin bizimkiler.
Tamam. Hiçbir şey yok.
Evet şu an bunlar hiç ayakta gitmek yasak.
E Uğur abi ayakta gitti.
Aynen. Neyse. Aman boş ver.
Ayakta gitmek yasaktır.
Bir de okuyormuş akşam.
Ya senin ağzını.
Tövbe estağfurullah. altı yüz kırk kilo taşıyor.
Tövbe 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 tövbe.
Hadi bakalım.
Bu bir sefer bizimkiler.
Hayır.
Ve
altı yüz kırk kilo taşıyor.
Evet onlar.
Hayır.
hadi.
Tek tek kardeş.
Bir doğru bilemedin Ege ya.
Hayır.
Bir doğru
Hadi be.
Aa, hani Ege?
bilemedin.
Hani onlardı?
Bir şeyle iddiaya girmedik ki.
Bunlar kesin bizimkiler.
Aa koyunlar.
Hayır.
Aha. Aha.
İki.
He evet.
Koyun mu koyun değil mi?
Bir tane daha da etap var herhalde.
Bu bizimki.
Ben öyle
Hayır.
Aynen bak oradaki dönenler bizimkiler.
Aynen bu bizimki çünkü
Evet.
Nereden döneceğiz acaba ya?
üçüncü bu.
Aa ortana bak.
Bunlar bizimki.
Evet kesin.
Aynen kesin.
Bak şimdi el sallayacağız gençler.
Bir de olmuyor mu?
Tamam.
Aa, aşağı bizimkilerin monta benziyor da.
Hadi el sallayın bizimkilere el sal.
Hayır onlar bizimkiler değil.
Ha bizimkiler mi? Ha. Bak Bedran da kesin dedi.
Değil.
Ne oldu?
La bunlar.
Aa, Bedran yanlış gitti.
Ha şuradan dönüyor.
Aynen.
O herhalde bekliyorlar.
Görkem hep yeri çekiyor.
Görkem fotoğraf çeksek ondan iyiydi yani. Şöyle manzaranın etrafını
Ya hayır ya. Anne şu YouTube'a atacağım.
Yere çek yere.
Teleferin de teleferin ar, okul arkadaşlarımla teleferin keyfi yapacağım.
düzgün bir çek istersen yani.
Biz herhalde burada ineceğiz, dönmeyeceğiz.
Nereye çek?
Aynen.
Döneceğiz.
Herkes şu an bize bakıyor.
Aynen şeytan tarzı.
Dönüp geleceğiz.
Orada ineceğiz.
Oh be şu an bura orman.
Döneceğiz. Berat öbürleri niye dönüyor?
Bak bizimkiler olmaz. Çünkü bizi bekliyorlar.
Lan yağmur.
Sıra bekliyorlar. Sıra.
Öbürleri niye dönüyor Ege?
Döneceğiz, döneceğiz.
Hmm.
Döneceğiz.
Döneceğiz.
Aa bak şuradaki çiçekler ne güzelmiş.
Oradan dönüp geri geleceğiz. Bak al bu, bu, bunlar
Öp.
Sıra bek.
bizimkiler olabilir. Bakalım.
Aa şelaleye bak lan.
Çünkü önümüzde onlar aynen kesin
Kesinlik.
Aa onlar!
önümüzde.
Onlar! Onlar ya!
Hadi be.
Onlar, onlar.
Hadi be.
Oğlum vurma oraya.
Onlar da.
Şimdi on, öbürleri de orada.
Bizimkiler geçti.
Uğur abi.
Sude iki kişilik yer kaplıyor gördüm. <laughs>
Berat da.
Berat üç. Ya biz gittiğimizde beş hesap daha da vardı da.
Aa!
Ağaçlara çok yakınız abi. Ha.
Aha bir dakika şuraya değersek.
Değmeyiz.
Yok yok.
Değmeyiz.
Evet evet.
Ağaçlara değmeyiz.
Aha değdik.
Ha değdik Türkiye'nin en büyüğüne bile.
Çarptı.
Allah!
Adam Türkiye'nin en
Adana merkez.
Adana merkez! Patlıyor herkes!